Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar tavuklara veda videosu olsun istedim. Çünkü Allah kısmet ederse yarın yolculuk var. Kars'a gideceğiz ve tavuklarımıza uzun bir süre tavuklarımızı uzun bir süre göremeyeceğiz arkadaşlar. Ondan dolayı da böyle tavuklarımıza veda videosu olsun istedim. Böyle gördüğünüz gibi yeni aldığımız ve eski tavuklar bir arada kavga etmeden güzel güzel bir şekilde yaşıyorlar. Tabi horoz çok. Horoz çok olunca bağırış da çok oluyor. Burada üç tane, orada iki tane. Her yerde horoz var değerli arkadaşlar. Artık alışmışlar. Bu kadar horozun fazla olması da tabii ki biraz sıkıntılı. Bazen meydan savaşı dahi yapabiliyorlar. Böyle. Bakalım yumurtamız var mı? Orada bir lohmanımız yatıyor. Bakıyorum ediyorum. Yumurtalarımız burada yok. Zaten fazla da yumurtlamıyorlar değerli arkadaşlar. <laughs> Ördekler daha çok yumurtluyor onlardan. Ördekler neredeyse her gün yumurtluyor yani. Her gün üç tane ördek yumurtası alıyoruz. Amma bağırdın ya. Böyle değerli arkadaşlar yani e, stoktaki olan videoları, tavuklarla alakalı videoları zaten çekip atıyorum ama e, tabii çekemediğimiz zaman da yapacak bir şey yok. Karşılıklı soru cevap konuşma videoları çekiyoruz YouTube'da. Biliyorsunuz bizim kanalımız zaten tavukçulukla ünlendi ve tavukçulukla gelişti, büyüdü. Ondan dolayı da çok bağırıyorsun, çok. Yani böyle arkadaşlar bir veda videosu olsun istedim. Bizi zaten tavukçulukla alakalı takip eden çokça arkadaşımız var. Merak ediyorlar tavuklarımızı yaptığımız işleri de. Yani arkadaşlar şu an aşağı yukarı elli civarı bir tavuğumuz var. Çokça kestik. yirmi tane yeni tavuk aldık. Ee, tabii ilerleyen süreçte ne olur ne biter bilmiyorum. Hele bir yumurtlasınlar bakalım. Yumurtayı da iki liradan satıyoruz. Hele bir adam akıllı verimini versinler. Bir günde yirmi beş otuz tane bir yumurta alalım. Bunları satalım. Belki ilerleyen zamanlarda tekrardan tekrardan alınır edilir belki. Havamız da çok güzel bugün maşallah var, güneşli bir gün. Tavuklar da böyle dışarıya da çıkıyorlar. Böyle arkadaşlar veda videosu olsun istedim bu da. Ee, tabii uzun bir süre tavuklarımızı göremeyeceğiz. Diyerekten videomu sonlandırıyorum değerli arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi mutlaka unutmayın. Görüşmek dileğiyle.